Rahmet ve bereketin bol olduğu, ihtiyaç sahibi ailelere daha çok yardım yapıldığı bu mübarek ayda şu anda Belsos Belediye Ekmek Yemek Fabrikası'nda özellikle 65 yaş üstü yetimler ve kimsesizler, engelliler için Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz, Türk Kızılayı olarak ortaklaşa iftar evlere iftar yemeği götürüyoruz. Bu Türkiye'de bir ilk, bu birliktelik, bu güzel birlikte hareket etmemiz. Bu özellikle valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımızla Türk Kızılayı olarak yaptığımız bu örnek çalışma Türkiye'ye bir örnek oluyor. Diğer illerde aynı şekilde bu tür hizmetleri götürmeye çalışıyorlar. Ben burada özellikle Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum bu birliktelik sağladıkları için.
Bir gelin.
İnsanlar, biz Malatya Kızılay ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak iftar yemeğinizi getirdik.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hayırlı, hayırlı Ramazanlar. Sağ olasınız. Biz de Türk Kızılayı Malatya Şubesi olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber size iftar yemeği getirdik. Buyurun yemeğinizi. Hayırlı yiyeceksin.
Sen de.
Ne yapacaksın? Yemeğini yiyeceksin. Tamam mı? Yemeklerimiz steril ve hijyenik şartlarda hazırlanıp el değmede paketlendi. Araçlarımıza konuldu. Malatya Büyükşehir Belediyesi çalışanları ve Türk Kızılayı gençlik ve gönüllülerimizle beraber tespit edilen 65 yaş üstü engelliler, kimsesizler, bunların evleri tespit edilerek şu anda dağıtımlara devam ediyoruz. Evlerine tek tek gidip iftarlarını verip Ramazanlarını kutluyoruz. Şu anda 3000'e yaklaştı. Yaklaşık 3000'e yaklaştı. Yaklaşık olarak hedefimiz 120-130 bin civarında. Ama talepler geldikçe bu sayı artar. Çünkü biz şunu diyoruz, talep eden bizim belirlemiş olduğumuz ihtiyaç sahibi ailelere sıcak yemeği göndereceğiz. Burada sayı hiç önemli değil. İstediğimiz kadar yemek çıkarıp insanlara dağıtımı sağlayacağız. Bayramda da devam edecek. 33 gün devam edecek. Biz burada hayırsever vatandaşlarda şunu istiyoruz. Bu güzel hayırda onların da katkısı olsun. Yardımlarını bekliyoruz. Biz Malatya Kızılay ve yine Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak bu yemeğin dışında ihtiyaç sahibi ailelere gıda dağıtımlarımız ve yardımlarımız da devam ediyor. Bu yardımlarımız yıl boyu sürüyor. Yıl boyu yardımlarımız devam ediyor kesintisiz bir şekilde. Tabii bunun daha geniş bir kitleye ulaşabilmemiz için Malatyalı hayırseverlerimizden bağışlarını yapmalarını, Türk Kızılay'ına yardımlarını yapmalarını istiyoruz.